Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi Xiaomi router'ımızı kurulumunu göstereceğim size. Öncelikle şöyle kutumuzu açmaya başlayalım. Kutumuzu açtığımızda ilk önce router bizi karşılıyor arkadaşlar. Şöyle bir adet 4 antenli router, şarj aleti, garanti belgesi ve kullanım kılavuzu arkadaşlar. Şimdi bunu köşeye kaldıralım. Router'ımızı şöyle inceleyelim arkadaşlar. 4 adet anteni bulunmakta. Oldukça şık ve sade görünüme sahip. Bir adet Ethernet girişiyle internet dağıtımı sağlayabilir. Aynı şekilde 2 adet de Ethernet çıkışımız bulunmakta. Bir adet de besleme çıkışımız mevcut ve aynı zamanda reset butonumuz mevcut arkadaşlar. Şimdi bunun basit bir kurulumunu size anlatacağım. Şimdi router'ımızı elektriğimizi verelim arkadaşlar. Evet, başarılı bir şekilde elektriğimizi verdik. Şimdi router'ımızın açılmasını bekliyoruz. Mavi ışık yandığında kendi otomatik olarak bir kablosuz ağ paylaşacak. İsminden anlayacaksınız. Evet arkadaşlar, şimdiki işlemimiz bir tane Android telefonda Google Play üzerinden Mi Wi-Fi uygulamasını indiriyoruz arkadaşlar. Ben indirdim. İndirdikten sonra Wi-Fi'mizi açıyoruz arkadaşlar. Router'ımızın kendi kablosuz ağına bağlanıyoruz. Şifresiz bir şekilde oluyor. Bağlandıktan sonra Mi Wi-Fi uygulamasını açıyoruz arkadaşlar. Yeni bir router kurun seçeneğini seçiyoruz. Şimdi router'ı Ethernet bağlantısı vererek kablosuz ağa dönüştürmek istiyorsak yönlendirici ayarlarını tercih ediyoruz. Ben kablosuz olan ağımı güçlendirmek için yapacağım için kablosuz tekrarlayıcı modunu seçiyorum ve ileri diyorum. Bölge seçiyoruz. Yeniden yapılandırılmış ağa tıklıyoruz.
Ben kendi Wi-Fi'me bağlanıyorum şimdi. Kendi Wi-Fi şifremi de girdim. Bitir diyorum. Router ayarlandıktan sonra ağ ismi Supernet alt Plus 2.4 GHz olacağını söylüyor. Şu an router'a ayarları yüklüyor. Burada bekliyoruz. Birazdan Wi-Fi bağlantımız kesilebilir. Evet, kesildi. Şimdi tekrar Wi-Fi özelliğimizi açıyoruz. Kendi Wi-Fi'mizin yayınlanmasını bekliyoruz. Evet. Supernet Plus Mi diye çıktı. Bu seçeneğimize tıklıyoruz. Ve ben şifreye girdiğim için otomatik olarak bağlandı şu an. İşlem bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.